Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Bir olay olduğunda eğer beklediğiniz bir olaysa şaşırmazsınız değil mi? Ben şaşırmam. Benim rahmetli babacığım beklenilen bir olayın olduğu zaman şaşıranlara ne o ya derdi. Abi sanki odunlukta balta buldun ha derdi. <laughs> Evet, odunlukta balta bulunur. Bulunmazsa şaşırırsınız değil mi? Ama birisi odunluğa girer, aa balta var derse ben gülerim. Çünkü öyle öğrendim babacığımdan. <laughs> Şimdi namaz kılmayanlar dinsiz. Kim diyor? İslamcılar diyor. Oruç tutmayanlar onlar da dinsiz. Kim diyor? İslamcılar diyor. AKP'ye oy vermeyenler dinsiz, imansız, vatan haini, terörist. Kim diyor? İslamcılar diyor abi. Ben demiyorum, İslamcılar diyor. Demek ki AKP'ye oy vermeyen, namaz kılmayan, oruç tutmayan insanlardan normal şartlarda Müslümanların her şeyi beklemeleri gerekir değil mi? O zaman da bekledikleri olduğunda şaşırmamaları gerekir değil mi? Şaşırmamaları gerekir. Peki biz diyelim ki ben namaz kılmıyorum. Yalan yok. Oruç tutmuyorum. Yalan yok. Başka ne yapmıyorum ben? Ne diyordum demin? <laughs> Ha, vatan haini değilim. Allah korusun. Allah yazdıysa bulsun hayatta. Hayatımda bir gün terörü övmedim. Bir tek gün. Övmem de. Terörle mücadelede daima emniyet güçlerinin yanında olmuşumdur. Ama hep şunu söylemişimdir. Öncelik mutlaka siyasi çözüm olmalı. Evet. Çünkü bütün dünya tarihi ve bana son dönemlerde yaşadıklarım şunu göstermiştir. Terörle mücadelenin bir tek yolu vardır. Siyaset. Siyasetçi, parlamento. Parlamentonun dışında hiçbir çözüm, çözüm değildir. Silahlı mücadele, terörle silahlı mücadele, bataklığı kurutmaktan vazgeçip sivrisineklere tek tek tutup şeltok sıkmak gibi bir şeydir. Bitmez abi. Bitmez. Hiçbir terör bataklığı tıpkı sivrisinek bataklığı gibi öyle birer tane, yüzer tane, 500'er tane sinek öldürmekle bitmez abi. Bataklığı kaldıracağım, bataklığı komple. Bataklık nasıl kalkar? Siyasetçilerin başarıları sayesinde kalkar. Barışla kalkar. Özgürlüklerin daha çok bollaşmasıyla kalkar. Huzurla kalkar. Mutlulukla ve tabii ki refahın artmasıyla birlikte kalkar. Aksi halde terör bitmez. Bitmez abi. Çünkü teröristi öldürürsen yerine başkası gider. Gidiyor. Efendim buradan gitmiyorlar artık ya. Başka yerden parayla bulurlar, gene bulurlar ya. Dünyada parayla savaşan yüz binlerce paralı asker var. Yapmayalım Allah aşkına. Terör parayı bulur. Buluyor. Terörist gruplar parayı buluyor. Nasıl buluyor? Ya şimdi çok daha fazla girersek İstemiyorum da o konulara girmek çok fazla. Nereden bulduğuyla ilgili bazı kelimeleri söylesem, yaptıkları işi söylesem bu sefer de kısıtlama geliyor YouTube'dan. O kelimelerin kullanılmasını yasaklamış. Evet, mesela nefret kelimesini yasaklamış. Nefret diyemiyorsunuz. Bak dedim ama. <laughs> Neyse. Başka şeyler, kafa bulucu şeyler ve onların ticaretiyle ilgili o kullanılan tam ismi kullandığınız zaman olmuyor. İnsanların birbirlerini öldürdüğü aletler var ya, onlarla yapılan hani bir şey var. O kelimeleri kullandığınızda, başlıkta falan kullandığınızda da yine YouTube size kısıtlama getiriyor. Yani YouTube siyasetçilerden çok daha hassas bu konularda canlarım benim. Evet, çok daha hassas. Şimdi neyse, haliyle bitmiyor. Gelelim esas konuma şimdi. Şaşırdığımız konuya. Neden şaşırdığıma, ben kendi adıma neden şaşırdım? Abi ben ne bileyim, ben Müslümanları gerçekten de namaz kılanları, oruç tutanları, böyle yani İslam'ın her türlü vecibesini samimiyetle yerine getirenleri gerçekten iyi insan zannediyorum. Neden? Benim anneciğim, iki kız kardeşim, üçü de 5 vakit namaz kılarlar. Ama kardeşlerim son derece moderndirler. Atatürk ilke ve inkılaplarından asla taviz vermezler. Mükemmel bir şekilde medeniyetle ve muasır medeniyetler seviyesine çıktıklarıyla, çıkmaları gerektiğiyle övünürler. Öyle güzel insanlardır. Onun için de şimdiye kadar hiçbir yasa dışı iş yaptıklarına tanık olmadım. Hiç kimseye kötülük etmezler. Aksine herkesle sevgiyle yaklaşırlar, yardımseverdirler. Ha ben onlar kadar yardımsever değilimdir herhalde. Bilmiyorum neden. Kız belki de kadınların en büyük hasleti, en büyük özelliği bu. Anne olmalarından kaynaklanıyor belki de. Benim sevgilim de öyle. Çok fazla yardımseverdir benim sevgilim. Şimdi ben çok yardımseverim dersem yalan söylemiş olurum. Bir de boşu boşuna övünmek. Övünürüm yani. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Ben çok yardımsever değilim. Açık söyleyeyim. Neden yardımsever değilim? Çok imkanım olmadığı için belki de bilmiyorum. Ha onlar imkanları olmasa da yardım ederler. Kız kardeşim de, anneciğim de, sevgilim de öyle görüyorum bazen. Mesela ben dilencilere para vermem. Yalan yok. Vermem abi. Ben dilenci benim yanıma geldiği zaman para istediğimde git Allah versin derim. Evet. Çünkü o bana Allah'la ilgili bir sürü dua eder. Ben de derim ki ya Allah senin duanı kabul edip bana verecekse o zaman sen kendin içindesin, sana versin. <laughs> Ve sevgilim bana her seferinde de kızar kırılır. Çok acımasızsın der. Yok. Böyleyim abi. İçinizde bana kırılanlar, gücenenler, ya dede ne kadar acımasızsın, vicdansızsın diyenler olabilir. Kusura bakmayın, ben böyleyim. Ben dilenciye para vermem. Vermem abi. Ha, yolda adam açmış gitarını, gitar çalıyor. Hiç acımam.
Hiç acımam vereceğim rakamın ne olduğuna. Ne çıkar şu anda cebimden. Gerçi çok para çıkmaz <laughs> cebimden. Ama veririm. Adam saksafon çalıyor. Veririm abi. Hiç acımam. Çünkü emek harcıyor. Evet. Bir şey üretiyor. Onlara veririm. Onlar dilenci değil ki ya. Onlar emekçi. Beni şaşırtan habere gelelim. Şaşırdım. Niçin şaşırdım ya anlatacağım. Ayasofya'nın ibadete açılmasının ardından yaptığı İslam devleti değerlendirmesiyle gündeme gelen Uşşaki tarikatı lideri Fatih Nusrullah, küçük yaştaki kız çocuğuna cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla tutuklanarak cezaevine gönderildi. Onu tutuklanmasını talep eden savcıya ve onu cezaevine gönderen yargıca saygılarımı sunarım. Doğru olan budur. Doğru olan budur. Evet canlarım. Görgü tanıkları ve dergahta bulunan diğer öğrencilerin ifadeleri sonrasında Nusrullah'ın küçük yaştaki başka çocuklara da cinsel istismarda bulunduğu öne sürüldü. Fatih Nusrullah, Ayasofya'nın ibadete açıldığı günlerde devlet kadrolarına talip olmuş, şu ifadeleri kullanmıştı. Hele İslami devlet olsun. En güzel sarığı biz saracağız. En güzel cübbeleri biz giyeceğiz. Başörtü meselesi çözüldü değil mi? Ayasofya, Tayyip Bey bekleyin dedi. Ayasofya açıldı. Sarık ve cübbe de vakti gelir. Canlarım be. Dedenize şimdi hak veriyor musunuz? Hayır, bana hak vermek zorunda değilsiniz. Ama söylüyorum. Erdoğan sadece bunların oylarını kaybetmemek için, ki bunları toplasanız %5'i bulmaz oyları. %5 en çok %5'tir. %95'i huzursuz ediyor ki o %95'in içinde gerçekten inanan Müslümanlar var. Gerçekten benim anneciğim gibi, kız kardeşlerim gibi, karıcığım gibi gerçekten inanan, samimi, dürüst, haysiyetli, şerefli, onurlu Müslümanlar var. Bunlar gibi şerefsiz, bunlar gibi haysiyetsiz, bunlar gibi onursuz değil. Ne yazık ki Türkiye'yi yönetenler bu şerefsizler, bu haysiyetsizler, bu onursuzlardan oy kaybetmemek için, bunların oylarını alabilmek için din üzerinden siyaset yapıyorlar. Bunlara merak etmeyin, şeriat devleti kuracağız diyorlar. Buyurun. Hele İslami devlet olsun. Hele İslami devlet olsun. Geçenlerde bu adamın bütün yaptığı konuşmaları iktidar medyası bir numaraya çıkardı. Övgülerle bunun haberlerini verdiler. Hele başta da o Akit isimli kağıt tomarı. Evet. Ama bunlar Erdoğan'ın bütün gezilerinde Akit'ten birisi mutlaka bulunuyor. Mutlaka bir belki iki kişi bulunuyor Akit'ten.
O yobazlar, o yozlar, o gericiler, o Cumhuriyet ve Atatürk düşmanları, o ırz düşmanlarının koruyucuları benim Cumhurbaşkanımın uçağında bir numarada oturuyorlar. Ama Sözcü gazetesinin o güzelim insanlarından, o güzelim gazetecilerinden bir kişi yok. Cumhuriyet gazetesinden bir kişi yok. Bir Gün gazetesinden, Evrensel'den, buralardan, bizim korkusuzumuzdan bir tek kişiyi bile davet etmiyorlar. Evet, Korkusuz bugün Türkiye'nin en çok satan ikinci gazetesi Sözcü'den sonra. Bir tek kişiyi uçağa davet etmiyor Cumhurbaşkanı. Neden? Korkusuzun okurlarının Cumhurbaşkanı'nın gezilerinden haberdar olma hak ve özgürlüğü yok mu? Var ama. Var ama. Ah canlarım benim be, ah güzellerim. Peki bunlar neden bu kadar çok değer veriyor AKP'ye? Neden bu kadar çok Erdoğan'a yakın duruyorlar? Erdoğan'ı neden bu kadar çok seviyorlar? Çünkü onlar Erdoğan gerçekten de ki ben inanmıyorum. Erdoğan bunları kullanıyor. Ha bunlar da Erdoğan'ı değerlendiriyor. O da ayrı mesele. Ama Erdoğan bunları kullanıyor. Oy deposu olarak kullanıyor. %5 deyip geçmeyin, çok büyük oy. %5. Tayyip Bey'in şu anda %1, %yarım oya ihtiyacı var. Ama bu %5 oy yüzünden %95'i perişan ediyor. O ayrı mesele. Ama bunlar Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'de bir İslam devleti kuracağına inanıyorlar. En azından onlar da çevrelerini inandırıyorlar. Neden? İslam devleti gelince bırakın 12 yaşını. Tecavüze uğrayan çocuk sayısı 12'nin altına inecek. 9'a kadar inecek. Ve o 9 yaşındaki çocukları da cinsel istismarda bulunanlar cezalandırılmayacaklar. İslam kuralları öyle çünkü. İslam hukuku öyle bir hukuk. İslam hukuku yeri geldi mi hemen şak diye Hazreti Peygamber'in Hazreti Ayşe ile evlendiği yaşı gündeme taşıyorlar. Ya bak Hazreti Muhammed de evlendi. Ah be canlarım benim, ah be güzellerim benim. Süleyman Demirel 1997 senesinin zannediyorum Ocak ya da Şubat ayıydı. Cumhurbaşkanlığı, Çankaya'daki Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde bizi kabul etmişti. Bir ara bana Refah Yolu hükümetine destek verdiğim için sitem etmedi ama Bayraktaroğlu dedi. Seni dedi dikkatle okuyorum dedi. Sanki biraz afaki destek veriyorsun dedi. Görebildiğim kadarıyla dedi, modern bir genç adamsın dedi bana. Aynı bakın hemen hemen neredeyse birebir söylüyorum. Ancak şunu unutma dedi.
Tansu Hanım yanlış yaptı. Oradaki arkadaşlarım hepsi yanlış yaptılar. Çünkü dedi bunlar iktidara gelirse, yani İslamcılar, yani Refah Parti'den söz etti. Bunlar iktidara gelirse dedi seçim sandığıyla gitmezler. Rahmetli Süleyman Demirel'in yattığı yer nur olsun. Buna benzer bir konuşmayı da yıllar sonra, çok uzun yıllar sonra yine davetlisi olarak sevgilimle beraber gittiğimiz İslamköy'deki kendi adına yapılan müzenin açılışında da söyledi. Doğrudan AKP'yi hedef almadı ama İslamcı siyasetin ne kadar tehlikeli olduğunu söyledi. Buyurunuz. Buyurunuz efendim. İşte İslamcı dediğiniz bunlar. İslamcı dediğiniz Hüseyin Üzmez'di. Üzülmez mi, üzmez mi neydi? Akit gazetesi yazarlarından biriydi. Öldü gitti o da. O da 14 yaşında bir kız çocuğuna cinsel tacizde bulunmaktan, cinsel istismarda bulunmaktan hapis yattı. Abdullah Gül'ün inayetiyle kurtuldu çıktı hapisten. Sonra da öldü gitti. Ya canlarım be, ya canlarım be. Ya benim kimseyle kavgam yok aslında, biliyor musunuz? Ben mücadele ediyorum. Neyin mücadelesini? Çocuklarımızın mücadelesini ediyorum. Gelecek kuşakların mücadelesini ediyorum. Ya bu yavrularımıza tecavüz edilmesin diye mücadele ediyorum ben. Ve dikkat eder misiniz? Hep de tecavüzcüler İslamcılar. Hepsi İslamcı. Ya Kur'an kursu öğretmenleri ya imam ya da bunun gibi tarikat şeyhleri. Yazık oluyor çocuklarımıza. Yazık oluyor canlarım. Enseyi karartmayın. Bundan daha kötüsü olamaz. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.